Merhaba ve Hydros Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Samsung Galaxy S25'te temayı nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu telefon burada oldukça sıkıcı görünüyor. Şu anda yani sadece oldukça sıradan bir telefon, kilit ekranı normal görünüyor, AOD de normal görünüyor ve bunu değiştirmek için basitçe ayarlara gidebiliriz. Biraz aşağı kaydırıp temalara gidebiliriz. Bunu kullanabilmek için Samsung hesabınızda oturum açmış olmanız gerekecek. Ve gördüğünüz gibi bir sürü ücretli tema var. Ama bunu da kolayca değiştirebiliriz. Yukarıya gidip hepsinden sadece ücretsiz olanlara geçiş yaparak. Ve şimdi mağazanın, yani Galaxy temalarının sunduğu tüm ücretsiz seçeneklere ve ücretsiz temalara güzel bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bu yüzden burada oldukça ilginç bir tasarıma sahip oldukları için bu siyah kutuları seçeceğim. Ama bu biraz zaman alacak. Ah, aslında siyah küplermiş. Bana göre gayet iyi görünüyor. Tek yapmanız gereken sadece indire tıklamak ve bir süre indirilecek. Bu Wi-Fi'nizin gücüne ve indirmek istediğiniz temanın boyutuna bağlı. Ve indirildikten sonra sadece uygulaya tıklıyorsunuz. Ve şimdi siyah küpler uygulanacak. Ve şimdi gördüğünüz gibi telefonumuz oldukça, evet, bu öncekinden çok daha ilginç. Temalar ayrıca küresel olarak çalışıyor. Yani arka planlarda, simgelerde, hatta kilit ekranlarında ve ayrıca ekranlarda da etkili oluyorlar. Bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.